23 Ocak 1913. İstanbul sisli, soğuk, huzursuz. Sokaklarda bir fısıltı dolaşıyor. Bir hükümet düşmek üzere. Enver Paşa, yanında İttihat ve Terakki'den seçilmiş birkaç adamla birlikte Bab-ı Ali binasına doğru ilerliyor. Her adımda tarih yazılıyor. Kapıda bekleyen nöbetçiler bir şeylerin ters gittiğini anladıklarında artık çok geçti. Ateş açıldı. Kurşunlar yalnızca bedenleri değil, bir devrin istikrarını da delip geçti. Enver Paşa üst kata yöneldi. Hedefi belliydi. Sadrazam Kamil Paşa. Kapı açıldı. Odaya girdi. Elindeki kağıdı masaya bıraktı. Göreviniz sona erdi. Bu kadar. Bab-ı Ali düşmüştü. Osmanlı'da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bu bir darbe değildi sadece. Bu tarihin yön değiştirmesiydi. Adı tek bir cümlede kalacak kadar kısa, etkisi ise koca bir devri yıkacak kadar büyük. Bab-ı Ali Baskını.